Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ahmed Hüsrev Koyuncu Hattat hocamızla birlikte ilk hat dersimizi alacağız. Şimdi hocamızdan ricamız hatta başlayan öğrencilere lazım olan malzemeler neler ve iyi bir hattat olabilmesi için tavsiyeleri nelerdir hocamızdan dinleyeceğiz.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Ya Rabbi, tövbe ediyorum, pişmanlık duyuyorum. Şimdiye kadar yapmış olduğum bütün hatalardan pişmanlık duyuyorum, tövbe istiğfar ediyorum. Ya Rabbi, beni Kur'an-ı Kerim'i en güzel yazanlardan eyle, İhlas üzere yazanlardan eyle. Böyle bir tövbe ile, böyle bir dua ile başladıktan sonra bizim üstadlarımızın bize tavsiyeleri şöyleydi. Ben de aynı tavsiyeleri Enes için de söylüyorum. Abdestsiz bir şekilde, yani hiçbir zaman abdestsiz kaleme dahi el değdirilmez. Mürekkebe el değdirilmez. Yani hat sanatına, meşk dediğimiz tekrarına başlarken mutlaka abdestli olmalıyız. Dua, istiğfarla başlamalıyız. Ve başladıktan sonra samimiyetle Cenab-ı Hak'tan içimizde dua ederek kalemimizle de Rabbi yazacağız. Rabbi yessir. Ey Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi benim için bu sanatı hayırla tamamlatmasını müyesser kıl diye her başladığımızda, her kalemi aldığımızda bu duayı okuruz. İçimizde okuruz. Kalemimizle de zaten Rabbi Yessir'i yazacağız. Enes için bu yazı, bu hat sanatını, Kur'an sanatını öğrendikten sonra eğer Allah nasip ederse o da inşallah bizim dualarımız da o yöndedir. Öğrendikten sonra hoca olarak da başkasına öğretmesini biz tavsiye ederiz. Hatta ondan söz alırız Enes. Sen bunu öğrendikten sonra başkasına da öğretmeye dair söz veriyor musun?
İnşallah hocam. Evet hocam, söz veriyorum.
Allah razı olsun. Bir de bazen yani birileri farklı yerlerde kullanmasın diye öğrencilere dikkat etmek lazım. Diyelim sen bir yer tuttun, kiralık bir yer tuttun. İmkan nispetinde ciddi anlamda bu sanatı öğrenen kişi varsa ücret almadan da ders verebilirsin. Ki eğer masraflar olmasaydı diyecektim hiç ücret alma.
Daha faziletlidir, daha hayırlıdır. Ama masraflar söz konusu olunca öğrencinin verebileceği şekilde, bazen üniversite öğrencileri geliyor ancak kendi geçimlerini, yani kendi kitaplarını alabiliyor. Onlardan ben de eskiden beri hiç ücret almadım. Şu anda da ücret almıyorum.
Allah hayrınızı kabul etsin hocam.
Sana da aynı şekilde tavsiye ediyorum. Ücret almadan mutlaka her gün hem kendin hem yetiştireceğin öğrenciye de tavsiye edersin. Mutlaka her gün yazsınlar. Ve sen de bugün başlayacaksın Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Her gün kalemi eline alacaksın, mürekkebi önüne bırakacaksın, kağıtlarını önüne bırakacaksın. İçinden tövbe, istiğfar ve yardımla, Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla Ya Allah, Bismillah, Ya Rabbim bana müyesser kıl diye başlayacaksın. Mutlaka her gün bir sayfa yazı, bir sayfa meşk etmeni ben üstadlarımın bana tavsiyeleri, ben de aynı şekilde sana tavsiye ediyorum. Ve bu şekilde başladıktan sonra kalemine dikkat edeceksin, mürekkebine dikkat edeceksin, kağıtlarına dikkat edeceksin. Bu kalem eline aldıktan sonra hal diliyle kalem sana her saniye, her dakika dua edecek. Kalemi bıraktığın an, düzgün bir yere bıraktığın zaman kalem yine duacıdır. Ama kalemi götürdün, sağa sola attın, hiç kullanmadın, o gün çalışmadın, kalem de dua etmekten vazgeçer. Yani o gün dua etmez. Ama kalemi düzgün bir yere, en özel bir kutuya bıraktığın zaman, ki ben bunu buraya bırakacağım ki kalemime zarar dokunmasın, kalem sürekli sana dua edecek. Mürekkep yine aynı şekilde sana dua edecek. Kağıt yine aynı şekilde dua edecek. Kalemini, kendi malzemelerini, yani babanız dahi olsa, babamız dahi olsa hiç kimsenin eline vermeyiz. Çünkü babamız olsa dahi kalemi verdik ama kalemi bilmiyor. Mürekkebi bilmiyor, kağıdı bilmiyor. Eline alacak, kalemi böyle bastıracak, kalem kırılacak. O gün belki bıçak yanımızda yok. Onun için kalemsiz kalabiliriz. Kalem de ağlar zaten. Ehil olmayan insanın eline geçtiği zaman kalem ağlar. Kalem iki şekilde feryat eder. Bir, ses çıktığı zaman feryat eder, dua eder yani. Cenab-ı Hak sevinerek dua eder. Bir de ehil olmayan kişi eline aldığı zaman feryat eder. Çünkü bu adam beni kıracak diyor. O yüzden tavsiyelerim bu yöndedir. İhlas üzere, öncelikli olarak ihlas üzere başlandıktan sonra aynı şekilde devam edilirse Allah'ın izniyle en ihlaslı hattatlardan olursun. Hatta geçmiş hattatlardan hepimizden daha güzel, daha ihlaslı bir şekilde senin de Kur'an-ı Kerim yazmanı, hadisleri yazmanı Cenab-ı Hak'tan diliyoruz. Cenab-ı Hak müyesser kılsın.
Amin hocam. Amin hocam. Hocam gerekli malzemeler nelerdir?
Böylece gerekli malzemeler kalemdir. Bu kamış kalemdir, bambu kalemleridir, tahta kalemlerdir, kemik kalemlerdir, ahşap kalemlerdir. İşte bunlardır. Kişinin eli, mesela senin elin bu kalemi çok iyi tutabilir. Bu kalem sana çok iyi gelebilir. Ya da bana çok iyi geldi, sana gelmeyebilir. Kalemleri değiştirirsin, başka kalem alırsın, bambu alırsın. Onun dışında kalem düzgün olduktan sonra, yani kalemin sağlam olup olmadığını biz böyle masaya attığımızda eğer çelik ses veriyorsa o kalem sağlam bir kalemdir. Pişmiş olmalıdır kalem. Son zamanlarda bayağı hat sanatı üzerinde de ilgi, alaka biraz daha fazlalaştı. Fazlalaşınca bu sefer tüccarlar, yani bu işleri satan kişiler bazen hiç pişmeden, kalem pişmeden getirip piyasaya satarlar satmak için. Ama renk eğer böyle koyulaşmış ise, diğer bambu kalemlerin de renkleri yeşil değilse, sarı ise, yani saman renginden biraz değişmişse, koyulaşmış ise o kalem sağlam demektir. Ve kalemini açacaksın, senin bıçağın olacak, senin maktan olacak, maktan olacak. Ondan sonra zımpara yanında olacak, sıfır zımpara olacak. Bıçak keskin olacak sürekli. Bıçak keskin değilse kalem açma esnasında zarar verebiliyor. Şu an senin bıçağın keskin değil. Tam çelik bir bıçak olmalıdır. Bunun gibi bundan daha güzel, daha kaliteli bıçak olabilir. En kaliteli, en güzel malzemeyi kullanmamız gerekiyor. Nedeni ise insanlar, sanat ehli olmayan insanlar evlerinde çeyiz, ona benzer süs eşyaları bulundururlar ki kendilerini tatmin edebilmek için. Fakat bizim en güzel malzemelerimiz, en güzel kutularımız kalemimiz için, bıçağımız için, maktamız için, mürekkebimiz için, defterimiz için olmalıdır. Gerektiğinde defteri bırakabilecek bir sanduka, özel bir sanduka hazırlanabilir. Kalemi özel bir kutu onun için hazırlanabilir. Mürekkep için, bıçak için böyle özel şeylerle evimizi de hem bunlarla süsleyebiliriz. Hem aynı zamanda kalemlerin, mürekkeplerin olduğu yerde melekler de oradadırlar. Melekler de sürekli orayı ziyaret ederler. Aynı zamanda koku, güzel kokulu kutularda. Çünkü kokunun olduğu yerde melekler iner. Kokunun olmadığı yerde, kötü kokunun olduğu yerlerde de şeytanlar ve cinler olur. O yüzden kısa olarak bugün herhalde yeterlidir.
Tavsiyeleriniz için çok teşekkür hocam. Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak müyesser kılsın, Cenab-ı Hak yardımcı olsun.
Allah razı olsun.
Hepimiz.
Evet, şimdi buradan Ra harfiyle başladık. 4, 5, 6 nokta ile devam edeceğiz. Sonra B harfini yazacağız. B harfinin başlangıç kısmı 1,5 noktadır. Sonra çanak şeklinde aşağıya doğru meyil vererek yaptık. Bütün harfler meyilli olacak. Ra'da olduğu gibi meyil ölçüsü bir nokta kadardır. Şuraya bir nokta bıraktım. Bu meyil ölçüsüdür. Buradan sıfırdan başlıyor ve meyilli böyle geliyor. Düz çizgi üzerinde hep böyle meyilli gider. Göz yorulmasın diye. Sonra bunun da ölçüsünü bırakacağız. 2, 3, 4, 5 ve 6 nokta. Sonra yesir yazacağız. Yesir'i de getirip B harfinin üzerine bitiştirerek sonra yarım daire çizerek B harfi veya Yesir'in Y harfini sonra yarım daire şeklinde dişler açacağız. Bunlara dendan deniliyor. Dişlere dendan denilir. Birinci ile ikinci diş arasındaki mesafe 1 nokta, 2 ile üçüncü diş arasındaki mesafe 1 nokta, üçüncü ile dördüncü diş arasındaki mesafe ise 1,5 nokta. Ra harfiyle bitişen yerdir. Ve bunu yaptıktan sonra şöyle yukarı çekiyoruz. 1,5 nokta kadar tekrar çeviriyoruz. Bir kavis vererek Ra harfini bu şekilde bitiriyoruz. Rabbi yessir. 1, 2, 3 nokta kadar uzatıyoruz. Ve şöyle meyille hafif düz çizgi üzerinden şöyle bir çizgi, paralel çizgi. Bu iki çizgi paraleldir, eşittir. Buraya da bir nokta bıraktık. Buraya da iki nokta bıraktık. Şurada zülfü bırakalım. Zülüf bırakalım. Burası da 3 nokta kadardır. 1, 2, 3 nokta kadar. Burası 2 noktadır. Bura 3 noktadır. Rabbi yessir.